Merhaba arkadaşlar. İnsanoğlunun acımasızlığından dolayı nesli tükenen hayvanları tanımaya hazır mısınız? Hadi başlayalım. Merhabalar ben bir maymunum. E şey aslında kalkık burunlu maymunum. İlginç burun yapımızdan dolayı bu ismi almışız. Asya'da 13 bin fit yükseklikteki ormanlarda yaşıyoruz. Estetik bir görünme sahip olduğumuz doğrudur ve ben de çok tatlıyız. Ama sözücü bir haberim var. Neslimiz hızla yok oluyor. Bunun nedeni yaşam alanlarımızın yok olması. İnsanlar ormanları acımasızca katlediyor. Lütfen size böyle yapmayın olur mu? Ormanları yeni fidanlar dikin ve biz hayvanlara sahip çıkın. Sizi çok seviyorum. Benim adım çizgili sırtlar. Sırtlan giller familyasının en küçük olan sırtlan türündenim. Afrika ve Asya'da yer alırım. Hatta Türkiye'de bile yaşarım. Türümün devamı için Güneydoğu Anadolu bölgesinde 3 adet korunma bölgem vardır. Merhaba ben Sumatra orangutanıyım. Endonezya'da bulunan Sumatra adasında yaşarım. 45 kilogram ağırlığındayım. Boyum 1 metre. İnsanlar doğal yaşam alanım olan ormanlara zarar verdiği için tehlike altındayım. Merhaba, ben Sumatra Kaplanıyım. Endonezya'nın Sumatra adasında yaşadığım için bana bu ismi verdiler. Dünyadaki en küçük kaplan türüyüm. Sayımız da 400'den daha az. Ama buna rağmen insanlar ne yazık ki bizi avlamaya devam ediyor. Merhaba, ben kutup ayısı. Kutuplarda yaşarım, karlı ve buzlu yerleri çok severim. Et ile beslenirim özellikle balıklarla. İyi bir koşucuyum Tüylerim çok kalındır. Bu yüzden üşümem. Vahşi bir hayvanımdır. Küresel ısınma sebebiyle neslim tükenmek üzeredir. Ama ben komoda ejderiyim. Bilinen en büyük tertankeleyim. Endonezya'ya bağlı adalarda yaşarım doğal şartların bozulması sebebiyle ben de artık nesli tükenen hayvanlar arasındayım. Merhaba, benim adım Koala. Ben okaliptus ağaçlarıyla besleniyorum. Benim vatanım Avustralya. Ya Yaşam alanlarım her gün yok oluyor. Kuraklık, ormansızlaşma, yangınlar. Bir an önce harekete geçmezseniz, beni yalnız hayvan bahçelerinde görebilirsiniz. Ee, yaban kedisine benzer yırtıcı bir hayvan. Hayvanın boyum 130 santimetredir. Ömrüm 15 yıldır. Merhaba, ben Magellan pengueniyim. Magellan adı Portekizli denizci Ferdinand Magellan'dan almışız. Tüylerimiz diğer penguenlere göre çok incedir. Balık, karides, deniz anası ve yengeçle besleniriz. Yaşam alanımız Arjantin sahilleriyle sınırlı. Çünkü neslimiz tükenmek üzere. Ben dev panda. Ana vatanım Çin'dir. Bamba ormanlarında yaşarım. Siyah beyaz kürkümle dikkat çekerim. Boyum buçuk metre ağırlığım ise 100 ile 150 kilogram arasındadır. Merhaba arkadaşlar. Ben Amerika'da yaşayan Sansergiller familyasından kara ayaklı gelincik. Yaklaşık 45 santim boylarında 1 kilo ağırlığındayım. Çayırlarda ve platolarda yaşarım. Ve maalesef benim de neslim tükenmekte. Merhaba, ben Amur Leoparayım. Kedigiller familyasındanım. Rusya'nın uzak doğu ve Çin'in kuzey batısı arasında yaşarım. Dünyanın en nadir türünün derim. Benekli, kürkümlü göz alıcıyım. Ne yazık ki neslimiz tükeniyor. Yeryüzündeki sayımız 30 civarında. Yok olma tehlikesiyle karşı karşıyayız. Merhaba benim adım Karatta Karatta diğer adıyla deniz kaplumbağası Atlantik, Pasifik ve Hint okyanuslarının ılıman sularında yaşarım. Başlıca yumurtlama sahilleri Dalyan, Adana Yumurtalık ilçesi ve Belek gibi sahillerdir. 100 milyon yıldır varım. Fakat e, fakat şu an neslim tükenme tehlikesi altında. Ölüm sebeplerimden biri küresel ısınma, diğeri de kayıkçıların pervanesi, balıkçıların ağlarına takılıyorum. Lütfen beni kurtarın.